Dünya bunları avladı. Al benisiyle tavladı. Nefis köpeği havladı. Bir an önce fetih lazım.
Canım olsaydı der, şehit tahtında
Yediniz, içtiniz, yetmez. Köşkleri deştiniz, yetmez. Bu tamahlarınız bitmez. Bir an önce fetih lazım. Yüksek kulelerde yaşar. Altın tuvalete işer. İştahla ateşe koşar. Bir an önce fetih lazım. İşbirlikçi pis hainler. Siyoniste meylettiler. Bebekleri katlettiler. Bir an önce kıyam lazım. Kıyam lazım. Kıyam lazım.